Sevgili pati severler, bugün de sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Hoşuma giden sorulardan bir tanesi şöyle. Evde dişi bir kedim var. Yanına bir köpek almak istiyorum. Alacağım köpeğin cinsiyeti erkek mi olmalı, dişi mi olmalı veya bunun bir önemi var mıdır şeklinde. Bu aslında güzel bir soru. Çünkü biz bu soruları, benzer soruları hep şöyle yanıtladık. Köpeğimin yanına nasıl bir köpek almalıyım cinsiyet olarak şeklinde. Şimdi kedi de birçok hayvansever kedi ile köpek arasında cinsiyetin çok fark etmeyeceğini düşünebilir. Ama eski programlarımda da anlattığım gibi nasıl ki köpekler olsun, kediler olsun sahiplerinin cinsiyetini anlayabiliyorsa, nasıl ki köpekler, erkek köpekler dişi sahipleriyle, bayan sahipleriyle daha iyi anlaşabiliyorsa veya tersi olabiliyorsa, kedilerle köpekler arasında da böyle bir durum söz konusu. Eğer köpeğiniz veya kediniz dişi ise mutlaka diğer alacağınız pedin erkek olması çok daha iyi anlaşmasına yardımcı olacaktır. Keza erkekse zaten yanına erkek almayı hiç tavsiye etmiyoruz. Hiç fark etmez. Kediniz olabilir, yanına köpek alıyor olabilirsiniz veya köpeğiniz olabilir, yanına kedi alıyor olabilirsiniz. Ama eğer erkekse yanına erkek almanızı tavsiye etmem. Her zaman için yanına alacağınız ikinci pet erkeğin yanına dişi olmalı. Ha, dişiniz varsa o zaman onun yanına dişi de alabilirsiniz, erkek de alabilirsiniz. Hepsi mümkün. Ama eğer erkeğiniz varsa mutlaka dişi, dişiniz varsa yanına erkek veya yanına dişi, her ikisiyle de anlaşacaktır. Bunların kedi köpek olması birbirlerinin cinsiyetini anlamalarına ve tepki verip vermemelerine engel olmuyor. Kediler de olsa, köpekler de olsa, insanlardaki cinsiyetleri de dahil olmak üzere birbirlerinin cinsiyetlerini çok kolay bir şekilde, belki çok bebekken değil ama hormonlar gelişmeye başladıktan sonra çok rahatlıkla ayırt edebiliyorlar.